Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir. 1915 Anadolu. Ayaklarda çarık yok, ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgarp, Balkan yenilgileri, gözde fer, kalplerde umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor yüzyılların kadim toprağına. Yok, düğün yok, dernek yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir tüten ocak yok. Yok. Bir yiğit gurbete gitse, gör başına neler gelir. Garip sılayı andıkça, yaş gözüne dolar gelir. Garip sılayı andıkça, yaş gözüne dolar gelir. Yavrusun yitiren kuşlar yuvasına döner gelir. Yavrusun yitiren kuşlar yuvasına döner gelir. 15 Haziran. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok. Akşam yağlı buğday çorbası. 26 Haziran. Sabah yok, öğle yok, akşam üzüm hoşafı.
18 Temmuz. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. 8 Ağustos. Sabah yarım ekmek, öğle yok, akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşülmüştür listenin altına. 21 Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sonra hepsinin adının başına birer Mehmet eklendi. Mehmet Emin, Mehmet Ziya, Mehmet Bayram. Hepsi aynı oldu ateşin kızıllığına dönerken gökyüzü. Anasına, sevdiğine bunu diyebilmeyi çok istedi Mehmet Emin. Şimdi de bir güleydi anam evladına. Saçımı okşar, kulağıma fısıldardı yavaşça. Oy Mehmet'im! Oy benim Mehmetciğim!
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklardan nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel ve rahat günlere inanıyorlardı. Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Anafartalar cehennem. Anafartalar kemiğe dayanan bıçağa direniyor. Bir adam var anafartalarda. Şahin bakışlı, çelik duruşlu bir adam. Yarbay Mustafa Kemal bu. İliklerine özgürlüğün kanı dolarken kalbinde özgürlüğün ateşi tutuşuyor ve emrini veriyor. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Anafartalar akıyor düşmanın üzerine. Ama nasıl akıyor? Sağanak sağanak. 57. alay saldırıyor kartal misali. Mevzilere sığmıyor ümitler. Bir umut ki özgürlük. Bir umut ki dünyaya bedel. 57. alay sunuyor bütün benliğini anafartalarda. Kefen gibi sararken toprak, denizin soğuk suyuyla yıkanıyor şehitler. Hava ölünce üşümeyi de kendine haram bilenlerin yakarışları titretiyor dağları. Taşlar dile gelmeyi hiç bu kadar istememişti. Bunca şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa haykırmada toprak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse, O pak alnı değer. Çanakkale'de kıpkızıl kanadıyla hüzün dolaşıyor. Kartallara meydan okuyan ak güvercinlerin cesaretine yoldaş oluyor tek bir sesleri. Hallaç pamuğu gibi atılırken mevzilerden Anzak ve İngiliz askerleri, öldürdüğü düşmanın cesedine basmayı ar sayacak kadar mübarek Mehmetçik. Kuşları bile esirken bu vatanın, yaşamayı helal saymıyor Mehmetçik. Ben ölmeden ölmeyecek bu vatan. Suları yararak ilerleyen dev bir gemi. Ocean'dı. Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam kolluyor Ocean'ı. Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak. Özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Kaldırabilirsin 215 kiloluk top güllesini. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Topun hürriyet çığlığı gökyüzünü yırtarken vuruluyor Ocean gövdesinden. Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor.
Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, Kızların gözü yaşlı.
Okul sıraları bomboş Galatasaray Lisesi'nde. Okul sıraları yaslı İzmir Lisesi'nde. Okul sıraları ağlamaklı Kayseri Lisesi'nde. Çünkü kalem tutan eller okuldan mezun olmadan hayattan tam not alıp Çanakkale'ye akıyor. Kalem tutan eller silah tutuyor özgürlük aşkına. Ve okullarda yapılırken yoklamalar, isimler okunurdu da hiç cevap gelmiyor sıralardan. Sınıflar bomboş. Şehit Alioğlu, Piyade Er Ahmet Denizli.
Emret komutanım.
Şehit Ahmetoğlu, Topçu Er Raşit Denizli.
Emret komutanım.
Şehit Ömeroğlu, Piyade Er Halil Bursa.
Emret komutanım.
Şehit Mehmetoğlu, Piyade Er İbrahim Erzurum.
Emret komutanım.
Şehit Osmanoğlu, Piyade Er Mehmet İzmir.
Emret komutanım.
Şehit Mehmetoğlu, Topçu Er Hamza Erzurum.
Emret komutanım.
Bu yıl mezun veremedi pek çok lise. Nice İbrahimler, nice Mustafa'lar şehit olup düştüler toprağa. Vatan aşkına, bayrak aşkına, özgürlük aşkına.
Eledim, eledim, hölük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare.
Gitti de gelmedi canan, buna ne çare.
Bunca ölümün olduğu, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adıdır Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doyduğu coğrafya. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazdıkları bir destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanlarıyla yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatını mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, Kastamonulu, İzmirli, Diyarbakırlı, Denizlili, yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir. Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir.